İskilip dolması nasıl yapılıyor?
Hı hı.
Bir anlat. Belki İstanbul'da biz de evde yaparız.
Tabii ki kazanımızın dibine iri kemikli et, siyer bölümü olursa dana eti kullanıyoruz et olarak da.
Hı.
Onlar, onlar yerleştiriliyor. İçerisine bir tane bütün soğan atarız. Suyun sasısını, etin sasısını alsın diyerekten. Tuzunu ilave ederiz. Birazcık bir karabiber atarız. Zeytinyağı damlatırız biraz. Saca yağı dediğimiz üç ayak var.
Hı hı.
Onu yerleştiriyoruz. Üzerine tepsimizi ters kapatıyoruz. O, o, o şekilde hazır olunca e, iç pilavımız soğumuş oluyor o zamana kadar da. Onu normal cağ dediğimiz torbamız var.
Burada duralım.
Hı hı.
Sizin bu İskilip, meşhur İskilip dolmasına cağ dolması da deniyor.
Deniliyor, evet.
Ama yani doğrusu hangisi?
Yok, e, esas e, adı İskilip dolması.
Cağ dediğiniz o torbanın ismi mi?
Cağ dediğimiz torbamızın ismi ve İskilip dolmasının demesinin amacı da torbaya doldurularak pişirildiği için dolma denmiş.
Ha.
Normalde dışarıdan gelenlere hep sürpriz oluyor. İnsanlar hep sebze dolması olarak bekliyorlar.
Dolma bekliyorlar, evet.
Bizim tabii ki pilavımızı böyle görünce de etli pilavımızı dolmamızı şaşırıyorlar yani.
Peki o C, C A yazılıyor değil mi?
C A. Hı hı.
Yani siz burada o torbaya C diyorsunuz.
C deriz yani biz mesela C'yi getir, C'yi götür. Hani C'm var mı?
Neden yapılıyor torba?
E, Humayun bezinden, Amerikan bezinden dikilmiş bez torba yani sonuçta.
Torba yani öz, çok özelliği yok.
Ha, ha, bez torba.
Hava alan bir torba.
Yok, tabii ki naylonsu olmamasına dikkat ediliyor. Amerikan bezi dediğim olmasının amacı o zaten. Ağzını bağlar, tepsimizin üzerine oturttururuz.
O hiç suyla temas etmiyor.
Suyla temas olayı yok. Sadece etin buharı, ha, etin buharı kıvama gelmesi, pirincin uzaması, lezzeti alması orada oluyor zaten.
Buharla. Hı hı. Sonra açıyorsunuz onu.
Açılışı, açılışı onun bir törenle yapılıyor.
Töreni nasıl onun?
Ee, kazanımızın açılışında ev sahibi, düğünlerimizde mesela özellikle ev sahibimiz gelir kazancı dolmacının başına, kazan açılmıyor der. Bahşişini bırakır, o şekilde taş konuyor kapağa, taş kaldırılır, kazan açılır, sunuma başlanır yani. Ama onun da tabii ki özellikleri var. Dolma e, torbadan boşaltılıyor yine kendine lenge, şeyimiz, e, tenceremiz var onun içerisine ve et suyundan alınıp üzeri telleme dediğimiz tellemesi yapılıyor, biraz dinlendiriliyor. Ondan sonra sunum kapları, lenger dediğimiz sunum kaplarına alınıyor ve etler güzelce löp löp böyle didiklenerek üzerlerine yerleştiriliyor.
Ağzım sulanıyor. <laughs>
<laughs> Üzerine yerleştiriliyor. Baharat olarak da sadece karabiber kullanıyoruz.
Karabiber.